Yeryüzünde milyonlarca insan hayatın ölümle son bulacağına, ölümden öte yaşamın ve Tanrı'nın olmadığına inanıyor. Bazı ülkelerde açıktan ateizm hiç bugünkü kadar revaçta olmamıştı. California Pitzer College'dan sosyoloji profesörü Phil Zuckerman bugün hem toplam sayı olarak hem de nüfus yüzdesi olarak ateist sayısının her zamankinden çok daha fazla olduğunu söylüyor. Gallup'un elli yedi ülkede elli bin kişiyle yaptığı bir kamuoyu anketine göre iki bin beş iki bin on yedi yılları arasında kendisini dindar olarak tanımlayanların oranı yüzde yetmiş yediden altmış üçe düşerken ateist olarak tanımlayanların oranı ise yüzde onluk artışla toplam nüfusun yüzde on üçüne tırmandı. Ateistlerin çoğunlukta olmadığı kesin ama bu rakamlar gelecekteki eğilimlerin habercisi olarak görülebilir mi? Dünyada bu eğilimin devam ettiğini varsayarsak dinler bir gün tümüyle ortadan kalkacak diyebilir miyiz? Gelecek hakkında öngörülerde bulunmak mümkün değil ama ilk nasıl ortaya çıktığı ve bazıları inanmayı seçerken bazılarının neden yüz çevirdiğine dair din hakkındaki bilgilerimizi kullanarak önümüzdeki yıllarda dinle ilişkimizin nasıl gelişeceğine ilişkin ipuçları bulabiliriz. Bilim insanları hala bireyleri ya da toplumları ateizme yönlendiren karmaşık faktörleri tespit etmeye çalışırken bazı ortak noktaların olduğu söylenebilir. Dinin cazip yanlarından biri belirsizliklerle dolu dünyada insana güvence sunmasıdır. Bu nedenle yurttaşlarına göreceli olarak daha iyi ekonomik ve siyasal istikrar sağlayan ülkelerde ateist eğilimlerinin güçlü olması şaşırtıcı değildir. Zuckerman, toplumda güven sağlanması dini inançların azalmasına neden oluyor diyor. Kapitalizm, teknolojik gelişkinlik ve eğitimin de bazı toplumlarda dini inançların törpülenmesine yol açtığını belirtiyor. İnanç krizi. Japonya, İngiltere, Kanada, Güney Kore, Hollanda, Çek Cumhuriyeti, Estonya, Almanya, Fransa ve Uruguay yurttaşlarının çoğu Avrupa kökenli. Yüz yıl önce dinin önem taşıdığı ülkelerken bugün dini inançların en zayıf olduğu ülkeler arasında yer alıyor. Göreceli olarak zengin olan bu ülkelerde eğitim ve sosyal güvenlik sistemi güçlü, eşitsizlik oranı düşük. Auckland Üniversitesi'nden psikolog Quentin Atkinson bu durumu insanlar başlarına gelebilecek olaylardan korkmuyor şeklinde ifade ediyor. Fakat Brezilya, Jamaika ve İrlanda gibi dinin güçlü olduğu ülkelerde de dini inançların zayıflaması söz konusu. kırk elli yıl öncesine kıyasla bugün daha fazla dine sarılmış toplum pek yok. Tek istisna İran olabilir ama oradaki durumu net görmek zaten zor diyor Zuckerman.
A B D de istisnalardan birini oluşturuyor. Dünyanın en zengin ülkeleri arasında yer almasına rağmen dinin hala güçlü olduğu bir ülke. Fakat yakın zamanda yapılan bir ankette orada bile ateistlerin oranının iki bin yediden iki bin on ikiye yüzde bir virgül altıdan iki virgül dörde yükseldiği görülmüştür. Fakat Vancouver'daki British Columbia Üniversitesi'nden sosyal psikolog Ara Norenzayan bunun dini inançların ortadan kalkması anlamına gelmediğini, insanların varoluşsal güvenlik arzusunun güçlü bir duygu olduğunu belirtiyor. İnsanlar acı çekmek istemiyor ama bu konuda ellerinden bir şey gelmiyorsa olaylarda bir anlam bulmak istiyorlar. Din de insanların acıya anlam vermesinde bildiğimiz diğer laik inanç ve ideallerden daha fazla işe yarıyor görünüyor diyor. Bu olgu hastalık ve felaket karşısında sürekli ortaya çıkıyor. Örneğin iki bin on birde Yeni Zelanda'nın Christchurch bölgesinde meydana gelen şiddetli depremin ardından tümüyle laik özelliklere sahip bölge halkının dini inançlarında ani bir tırmanma görülmüştü. Bunun istisnaları da var elbette. Örneğin İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Japonya'da dini inançlar inişe geçmişti. Fakat Zuckerman, Christchurch modelinin esas olduğunu söylüyor. İnsanın başına kötü olaylar geldiğinde herkes ateizme yöneliyor olsaydı hepimiz ateist olurduk diyor. Tanrı fikri. Dünyadaki bütün sorunlar mucizevi bir biçimde çözülmüş olsaydı ve insanlar barış ve eşitliğin hakim olduğu bir yaşam sürüyor olsaydı da belki din hala varlığını sürdürürdü. Evrimdeki bir gariplik yüzünden insanın nöropsikolojisinde Tanrı fikrinin doldurduğu bir boşluk var sanki. Bunu anlamak için ikili süreç teorisine bir göz atmak gerekiyor. Psikolojinin temelinde yer alan bu olgu düşüncenin iki biçimine dikkat çeker. Sistem bir ve sistem iki. Sistem iki göreceli olarak daha yakın bir zamanda gelişmiştir. Hiç durmak bilmeyen kafamızdaki sestir. Plan yapmamızı ve mantıklı düşünmemizi sağlar. Sistem bir ise otomatiktir, içgüdüseldir. İnsanın nerede doğduğundan bağımsız olarak herkeste gelişen özelliklerdir. İnsanın hayatta kalmasını sağlayan mekanizmalardır. Örneğin kokmuş etten tiksinti duymamızı, hiç düşünmeden ana dilimizle konuşmamızı, bebekken ebeveynimizi tanımamızı, canlı ve cansız nesneleri birbirinden ayırmamızı sağlar. İnsanı dünyayı daha iyi anlamak için bir düzen bulmaya, doğal felaketler ya da sevdiklerimizin ölmesi gibi tesadüfi görünen olaylarda anlam aramaya yöneltir.
Bazı sosyal bilimciler etrafımızdaki tehlikeleri algılayıp aşmada, eş bulmada bize yardımcı olan sistem birin ayrıca dinlerin gelişmesini de sağladığına inanıyor. Örneğin bu sistem gittiğimiz her yerde görmesek de etrafımızda bir varlığın olduğu hissini duymamıza neden olur. Binlerce yıl önce belki bu duyu otlar arasına saklanmış aslana ya da zehirli yılana karşı tetikte olmamızı sağlamıştır. Fakat ister bizi sürekli gözetleyen koruyucu bir tanrı, ister kuraklıkla cezalandıran hoşnutsuz bir ata ruhu, ister gölgede bekleyen canavar biçiminde olsun, bizi görünmez şeylerin varlığına anlam yükleme konusunda zayıf da düşürmüştür. Bu sistem olguları ikili bir şekilde görmeye de yöneltir bizi. Yani aklı ve bedeni bir tek bir birimde bütünleşmiş görmekte sıkıntı yaşarız. Bu algı birçok dinde de yansımasını bulur. A B D'deki Emory Üniversitesi'nden Robert McClay, sosyal bilimcilerin tüm bu nedenlerden dolayı dinin bilişsel eğilimlerimizin bir yan ürünü olarak ortaya çıktığına inandığını söylüyor. Dinler, insanlardaki bu doğal özelliklerden yararlanarak gelişen kültürel düzenlemelerdir diyor. Kırılması zor alışkanlıklar. Ateistler işte bu kültürel ve evrimsel birikime karşı savaş vermek durumunda. İnsanlar doğal olarak daha büyük bir şeyin parçası olduklarına, yaşamın tümüyle boşa olmadığına inanmak ister. Aklımız bir amaç ve açıklama peşinde koşar. Norenzayan'a göre eğitim, bilim ve eleştirel düşünme yoluyla insanlar içgüdülerine güvenmekten vazgeçebilir. Ama bu içgüdüler var. Öte yandan birçok ateistin ve dini inancı olmayanların dünyayı anlamak için başvurduğu bilim de kolay, anlaşılır bir şey değil. McClay, bilimin sistem birin yarattığı taraflılık durumunu düzeltmeye çalıştığını söylüyor. Bilişsel bakımdan bilim doğal değildir, zordur. Dinse çoğunlukla öğrenilmesi gereken bir şey değildir. Zaten biliyoruzdur onu diyor. Kaliforniya'daki Fuller Teoloji Okulu'ndan Justin Barrett'a göre dinden kurtulmak için insanoğlunda köklü değişikliklerin olması gerekiyor. Dünyada Tanrı'ya inanmadığını söylediği halde batıl eğilimleri olan, örneğin hayaletlere, astrolojiye, telepatiye ya da reenkarnasyona inanan birçok insan var. Ayrıca hayatımızdaki değerlere rehberlik eden spor takımları, yoga, meslek kuruluşları, tabiat ana gibi dini inançlara yakın yorumlanabilecek inançlar söz konusu.
Örneğin Amerika'da büyücülük, İngiltere'de ise paganizm tırmanışa geçmiştir. Antropolog Ryan Hornbeck, World of Warcraft internet oyununun Çin'deki takipçileri arasında manevi bir önem kazandığını, belli ahlaki kuralların geliştirildiğini belirtiyor. Öyle görünüyor ki WoW modern toplum yaşamının sunmadığı belli ahlaki özellikleri yaratma olanağı sunuyor diyor Barrett. İnsanlarda sanki dini inançlar için bilişsel bir alan var ve bu alan dinle doldurulmuyorsa şaşırtıcı biçimler alabiliyor. İşbirliği faktörü. Din ayrıca grup uyumu ve işbirliğini teşvik ediyor. Bizi her an gözetleyen, her şeye kadir tanrı tehdidi antik toplumlarda düzenin sağlanmasına yardım etmiş olmalı. Atkinson bunun doğaüstü cezalandırma hipotezi olduğunu söylüyor. Herkes bu cezalandırmanın gerçek olduğuna inanırsa gruplar açısından işlevli hale geliyor. Yine burada da insanlar arasında güvensizlik ve acı çekme durumu katı ahlaki kurallarla dinleri teşvik etmede rol oynuyor olabilir. Dünyadaki altı yüze yakın geleneksel toplumun inanç sistemini inceleyen bir araştırmada Wellington Üniversitesi'nden Joseph Balbulya, sert iklim koşullarına ve doğal afetlere açık bölgelerde ahlak dersi veren tanrıların ortaya çıkma ihtimalinin daha yüksek olduğu sonucuna vardı. Din bu bağlamda kamu düzeni açısından önem taşıyan bir olgu olarak gelişti. Bu kadar hızlı gelişen, farklı kültürlerde bu kadar yer edinen bir olgunun toplumda işbirliğini sağlama işlevi gördüğü yönündeki açıklama akla yatkın geliyor diyor Balbulya. Bir de işin matematiksel yanı var tabii. Bütün toplumlarda dini inançları olan insanlar daha fazla sayıda çocuk sahibi olma eğilimi taşıyor. Böyle bir ailede doğmuş çocukların da yetişkinlikte aynı eğilimleri göstermesi doğaldır. Yani tümüyle dinden arınmış bir toplum olası görünmüyor. Kalıcı inançlar. Tüm bu psikolojik, nörolojik, tarihsel, kültürel ve lojistik nedenlerden dolayı uzmanlar dinin ortadan kalkmayacağı tahmininde bulunuyor. İster korku, ister sevgi kaynaklı olsun, din kendi devamını sağlamada oldukça başarılı görünüyor. Hristiyan, Müslüman, Hindu ya da başka tanrıları bir tarafa bıraksak bile batıl inançlar ve ruhiyatçılık var olmaya devam edecektir. Daha yerleşik dinlerse bir iki doğal afet sonrasında yeniden canlanmaya hazır görünüyor.
En iyi laik devletler bile sizi her şeyden koruyamaz diyor Macaulay. Herhangi bir ekolojik kriz, nükleer savaş ya da göktaşı tehlikesi karşısında tanrılar ortaya çıkacaktır. İnsanlar acı karşısında teselliye ihtiyaç duyuyor. Çoğu insan ayrıca ölümden sonra da yaşamın devam ettiğine, görünmez bir varlık tarafından sevildiklerine inanmak istiyor diyor Zuckerman. Her zaman inanan insanlar olacaktır. Bunlar çoğunlukta olmaya devam ederse de şaşırmam. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.